Şimdi arazideki özellikle kuzuların alana salınması.
Bitkileri hemen içinde yeşil yeşil kalan, yeni yeni gelişmeye başlayan sıcak mevsim bitkilerini görüyoruz. Kriterlerden bir tanesi. Yem bitkileri ya da çayır meralar aynı zamanda çok önemli. Bu anız burada kalmamış olsaydı o zaman bu üçgüller de kalamayacaktı, bu meyveler de kalamayacaktı. O nedenle
Grup grupta devam ederiz.
We will make a comparison between continuous grazing, I mean overgrazing in a way, then planned grazing of legumes and wheat species in a pasture.
Yani belli bir oranda ise yani Proje 3 alanda uygulandı. Biri Karacadağ, biri Tek Tek Dağları Milli Parkı, orası bir korunan alan. Bir diğeri de Kızılkuyu Yaban Hayatı Geliştirme Sahası. Bu iki sahada korunan alan ama Karacadağ korunan alan değil. Bu alanlarda çok kapsamlı envanter çalışmaları yaptık. Biyolojik çeşitlilik envanterleri, floranın, faunanın tespiti, sosyal durumun ortaya konması. Alanda daha somut bir şeyler yapılması gerekiyordu gösterebilmek için otlatmanın olumsuz etkilerini. İşte bugün burada olmamızın nedeni bu. Biz hemen şurada bu ağaçlandırma sahasının etrafında 15-17,5 hektarlık bir alanı demonstrasyon alanı olarak belirledik. Tabii bunu belirlerken buradaki yöre halkıyla birlikte işbirliği yaptık. Onlarla birlikte çalıştık. Burada şunu göstermeye çalıştık. Normalde otlatma halkımız hayvanını alıyor, götürüyor hayvanlarını. İşte belki bir hafta burada otlatıyor, belki sonraki hafta öbür tarafa geçiriyor. Ama erken bir otlatma var ve sürekli bir otlatma var. Daha bitkiler yeni yeşermeye başlıyor, hayvanlar otlatılıyor. Bizim onları bir şey göstermemiz gerekiyordu. Bir yerde bir hata var. Eğer biz doğru zamanda ve doğru yöntemle otlatma yaparsak daha uzun süreli hayvanlarımızı otlatabiliriz. Buradaki amaç da buydu. O nedenle de Biz burayı belli padoklara, bölümlere böldük. İşte oranın ot verimini belirledik. Buna göre hayvanları örneğin ot verimine göre 3 gün bir sahada, 5 gün öbür sahada, 2 gün bir başka padokta ve gerekirse hemen döndürüp, çünkü büyüme periyoduna bakarak tekrar ilk padoğa getirerek o ottan, yani o meranın otundan nasıl yararlanabileceklerini aslında göstermeye çalıştık. Ve bunu gösterirken de hayvanları, muhtarımız şunu söyledi. Biz daha önce yem veriyorduk hayvanın hani bu büyümesi için. Şu anda bu otlatmayı yaparken hayvanlarına yem vermek zorunda kalmadılar. Ya bu o kadar önemli bir, küçük gibi görünse de önemli bir değişim. Yani hayvanlarını rotasyonla otlatarak zamanında, zamanından önce değil otlatırlarsa aslında bu meraların hayvanlarına ilave bir yem vermeksizin bu sezonu geçirebileceklerini gösterdi. Bizim de amacımız açıkçası demonstrasyon uygulamasıyla bunu yapmaktı.
Proje iyidir bizim için, iyi oldu. Çünkü proje olmadan hayvanlarımızı normal otlatırken hiçbir fayda almıyorduk. Ekstradan yem veriyorduk. Bu proje yaptıktan sonra patiklere bıraktık. Daha faydalı, daha randımanlı oldu.